Çok enteresan bir şey. Bak geçenlerde de benim başıma geldi ve çok şey yaptım. Ee, bir gecede sunucuyum. Orada birisi var. Bana dedi ki, aa dedi siz dedi yalnız mı geldiniz dedi. Nasıl geleceğim dedim. Yalnız geldim dedim. Yok mu? Herkes böyle anturajıyla falan gidiyor ya üç beş kişi falan. Ben de yalnız gittim. Kuaför var, makyöz var yani. Hani bir de ben öncesinde iş yapmadan önce konuşmayı da sevmem. Ben öyle kendi konsantrasyonumu yaşayayım. Yani orada birisi olunca konuşma ihtiyacı hissediyorum çünkü mesleki şey olarak da. Derken aradan bir, bir saat daha geçti. Gene aynı şeyi söyledi falan. E tamam işte. Ertesi gün telefonda bir işle ilgili görüşüyoruz. Ama dedi sizin de dedi böyle dedi yalnız başına dedi e, böyle yerlere dedi gitmeniz olmaz dedi.
Evet.
Bak şekerim dedim. <laughs>
Çok yanlış insana çattın.
Ben dedim oraya on kişiyle de gelsem Saba Tümer'im, tek başıma da gelsem Saba Tümer'im. Burada rahat olalım dedim. Ben bu şekilde tercih ediyorum dedim. Yani şimdi otuz yıldır bu şekilde gidiyor. Sen bana söyledin diye. Yani o bambaşka bir şey. O hani içeri yüz kişi falan girip o ne gerek var?
İşte tam da onu söylüyorum. O anlamı yüklemeye gerek yok.
Sen sen ol, bitti gitti.
Evet. O anlamı yüklemeye gerek yok. Yani bizler birer aciz varlıklarız aslında.
Aynen.
Yaptığımız şeyler birilerinde teveccüh görüyor. Çok değerli buluyorlar vesaire falan. Bir şey daha katmak bizi daha değerli yapmıyor.
Doğru.
Yani etrafına koyacağın kenar süsleriyle bir yere gelmiyorsun sen. Sen olma halinle çok güzelsin sen.
İşte, işte.
Anlatabiliyor muyum? Ya sen zaten çok güzel bir varlıksın. İnsana dair söylüyorum bunu da. Sen zaten muazzam bir varlıksın ya. Evet acıların olacak, evet dertlerin, evet kederlerin, evet beklentilerin, hayal kırıklıkların, her şey. Ama zaten bunların toplamıyız. Yani desen ki birine al beş milyon dolar, her şey yoluna girdi zannediyor. Öyle değil ki. Bak bir daha söylüyorum. E, çok zengin dostlarım da oldu benim gördüğüm. Aynı kaygıları yaşıyorsun. Aynı hayal kırıklıklarını yaşıyorsun.
Tabii.
Aynı üzüntüler, aynı kırgınlıklar. Çünkü aslında hayat herkese eşit mesafede. Ee, bir iş adamlarından biri söylemişti ama hatırlamıyorum. Yani diyor ki e, benim elim sizden çok daha iyi gelmiş olabilir diyor. Bir poker oyuncu örneği veriyor. Kim olduğunu hatırlamıyorum şimdi ama benim elim diyor sizden çok daha iyi dağıtılmış olabilir diyor. Çok varlıklı bir ailenin çocuğu bunu anlatan. Ama diyor oyunu benden çok daha iyi oynuyor olabilirsiniz diyor.
Hmm.
Elinizin ne kadar iyi geldiğiyle ilgili değil ki hayat.
İlgili. Doğru.
Asıl olan size verilmiş olan bütün her şeyin toplamına rağmen nasıl yaşadığınızla ilgili bir şey.
Yaşa.
Biraz oralarda kurcalamak lazımmış gibi geliyor bana.
Şahane.
E, gitmiyoruz, bakmıyoruz, dokunmuyoruz. Benim bir sürü arkadaşım var mesela. Keşke Hatay'a gitseydim. E söyledim oğlum. elli kere söyledim diyorum sana. Gel götüreyim, abla evime götüreyim, ata evime götüreyim. Ben ellerimle yedirmiş. Geldik geleceğiz. Morukçuğum e, sonbahar daha mı serin olur? Ilıman mı olur? O, lan niye bahane üretiyorsun abicim? Bir buçuk saatlik yol yahu.
Aynen öyle.
Al şimdi Hatay yok ortada.
Doğru. Maalesef ki.
Anlatabiliyor muyum? Çok üzgünüm. E, üzülü tabii. Beter ol. Sen ıskalıyorsun. Ben ıskalamıyorum ki.
Evet, gerçekten ertelememek ve hayatı kaçırmamak lazım.
Gerçekten öyle ya.
Doğru.
Gerek yok ki yani. Abi çok işim var. Lan bırak, ne işim var Allah'ın, bana yalan söyleme. Çok işim var, çok işim var.
Yemezler.
Yemezler tabii abi yani. Sürekli kendini önemli göstermeye çalışıyorsun.
Evet, evet o.
E ne gerek var böyle bir şeye? Benim için zaten değerli ve önemlisin yani. Bir başka insan da gelip sana durduk yere ana avrat sövmüyor ki. Onun için de değerlisin. O da sana bir anlam biçiyor zaten. Ne olduğundan bağımsız bir şekilde söylüyor bunu sana yani. Şimdi buraları çok kaçırıyoruz ya. Yazık ama yapacak bir şey yok, insan.
İnsan evet, yapacak bir şey yok. Belki böyle böyle konuşa konuşa söyleye söyleye bir iki kişi bile bir şey cımbızlasa o bile kâr.
İnşallah. Shakespeare diyor ya, bilgili bir tek kişi bilgisiz bütün bir kalabalıktan daha önemli olmalı sizin için diyor. Belki de o bilenleri bula bula yapacağız bu hasadı, kim bilir.
Aynen öyle. İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Çok keyifliydi seninle sohbet etmek.
Çok teşekkür ederim.
Yani böyle hani şeyler geçirdim ben. Hani Eren Komiser'le mi? <laughs> Şey vardı böyle, belki de bilmiyorum neyle ilgili. Bu pandemiden sonra çok fazla böyle dizi. Eskiden ben gece programı yaptığım için dizilerin hiçbir tanesini seyredemezdim. Pandemiyle beraber ve program da yapmıyordum. Bütün dizileri seyretmeye başladım. Ve rahmetli büyükanne evde hep biz küçükken şey yapardı. Dizideki kişiye kızardı ya da söylenirdi. Niye oradan gidiyorsun falan. Anneanne o dizi falan derdim. Ben o kadın oldum. <laughs>
<laughs> Ne güzel olmuş ama. <laughs>
Onun için olur ya böyle o kadar içine girince böyle, aa ben kiminle konuşuyorum, ben ne yapıyorum falan, her hafta benim evimdesiniz falan yani. Böyle çok tatlıydı, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sema'ya da çok selamlar.
Baş üstüne ileteceğim.
İnşallah daha güzel, daha nice nice güzel projelerde hep evimize konuk olursun.
Ağız tadıyla sağlıklı olsun her şey. Hepimiz için. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Çok teşekkür ederim.
Çok çok mersi.